Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız üzere oyundaki bilmeniz gereken ayarları göstereceğim. Sizler de az sonra göstereceğim ayarları yaptığınızda oyununuzun gerçekten ne kadar değiştiğini sizler bile inanamayacaksınız. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip önemli ayarları kaçırmamanızı şiddetle uyarıyorum. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Şu an videoyu durdurup bir beğeni atıp bir yorum atıp eğer abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan beni çok mutlu etmiş olursun güzel kardeşim. Yaptınız mı bekliyorum. Evet, yaptığınızı varsayıyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hazırsanız bilmeniz gereken önemli ayarlara geçelim. Şimdi sizlere oyun içerisindeki bütün ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Öncelikle bir oyunun sesini açayım. Giriş konuşması için sesimi kısmıştım. Bir dakika, ana sesleri aç. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kontrollerden başlıyorum. Yukarıda ateş ayarları var. Tek tek hepsini okumayacağım. Bazı ayarları da üstü kapalı anlatacağım. Çünkü bazı ayarları da diğer videolarımda detaylı olarak anlattım. Çünkü hepsine detaya inersem videonun süresi bayağı uzun olacak. Sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Ateş etme butonu solda göster. Daima açık. Kurmalı tüfek dokunda. Pompalı atış modu dokunda. Dürbün ayarları modu arkadaşlar, bu dürbün modu basılı tuta alıyoruz. Karmada da oynayabilirsin. Ama eğer iki parmak oynuyorsan bunu dokuna alabilirsin. Ama 3 veya 4 parmak oynuyorsan bunu ya basılı tutta ya da karmada alışmak zorundasın. Senin için daha iyi olur daha doğrusu. Ben basılı tutta oynuyorum. Nişan alırken kamera dönüşü her zaman kapalı arkadaşlar. Neden? Dediğim gibi şimdi çok detaya inmeyeceğim. Eğer bunu açarsan eğiminiz kayar arkadaşlar. Ama daha çok detayını merak ediyorsanız bir önceki hassasiyet videolarımda bunların açıklamalarını yapmıştım. Hızlı dürbün değiş açık. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı dokunda. Peki bu dikiz ayarı nedir? Hemen önce onu göstereyim. Bu dikiz ayarı arkadaşlar şu gördüğünüz sağa sola böyle yatan, daha doğrusu eğilen şu hareket dikiz. Sen bunu açarsan az önceki gösterdiğim gibi sağa sola yatarsın. Peki bunun amacı ne veya bunun bize ne gibi faydası var? Şu dikiz ateşi açtığımızda gördüğünüz gibi seri bir şekilde vurabiliriz. O yüzden dikiz ateşi mutlaka ama mutlaka açın. Daha sonra dikiz modu, pardon eğilme modunu basılı tuta alıyoruz arkadaşlar. Eğer jiroskopsuz oynuyorsan arkadaşlar bunu dokuna alın. Eğer jiroskop açıksa ya bunu basılı tuta ya da karmaya alın. Eğil dürbünü açık kapalı. Eğilirken kamera dönüşü aynı şekilde kapalı arkadaşlar. Bunu da açarsanız eğiminiz kayar. Hemen geliyorum gelişmiş kontrollere. Gelişmiş kontrollerde çok amaçlı işaret açıkta, işaret yardım açıkta, kafadan vuruşları geçiyorum açık, atla tırman ayırıyoruz. Hızlı fırlatmaya bunları geçiyorum.
Birinci BŞN değişimi açıkta, BŞN dinamik tuşu açıkta. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı arkadaşlar 90'da, ben 90'da oynuyorum. Bunu 85'e de 80'e de yani düşürebilirsin aslında. Ama ben 90'da oynamayı seviyorum. Neden? Çünkü etrafı daha rahat bir şekilde görmeyi seviyorum. Bunu düşürürseniz karakteriniz daha çok yakınlaşır. Etrafı daha geniş göremezsiniz. O yüzden ben 90'da oynuyorum. Hızlı koşu hassasiyeti arkadaşlar bu bende 81'de. Ben bunu ara sıra 100'e alıyorum. Ara sıra 81'e alıyorum. Neden? Eğer jiroskop kullanmıyorsan bunu 100'e alacaksın. Mecbursun. Çünkü zaten jiroskop kullanmadığın için seriliğin düşüyor. Sen bir de bu hızlı koşu hassasiyetini düşürürsen daha da yavaş kalırsın karşı rakiplerine nazaran. O yüzden karşıdaki rakibin senin vurma şansı daha çok olur. O yüzden jiroskop kullanmıyorsan bu 100'de kalıyor. Ama jiroskop kullanıyorsan bunu düşürebilirsin, 100'e de oynayabilirsin. Ben 81'e alıştım. 80'den ve aşağısını yapmayın arkadaşlar. Hızlı koşu hassasiyetine hemen onu size göstereyim istiyorsanız. Ben butonu normalde gizlemiştim. Hemen size göstereyim. Şöyle hızlı bir şekilde hemen kaydet. Gelişmiş kontrollere geliyorum. Diyelim ki bu hızlı koşu hassasiyetini düşürdük. Butonu ileriye doğru hareket ettiriyorum. Gördüğünüz gibi ileri hareket ettirmeme rağmen hala karakter hızlı koşuya geçmiyor. Neden? Çünkü hızlı koşu hassasiyetini düşürdüğüm için. Bunu asla ama asla 80'den aşağıya almayın. Mesela 100'e alalım hızlı koşu hassasiyetini. Bak en ufak bir harekette gördüğünüz gibi yani butonu azıcık ileri ittirmeme rağmen hemen karakter hızlı koşmaya geçiyor. O yüzden siz de bunu eğer dediğim gibi tekrardan hatırlatıyorum, jiroskop kullanmıyorsan bunu mutlaka ama mutlaka 100'e alıyorsun. Jiroskop kullanıyorsan da 80 ve üzeri alıyorsun. Artık hangisini alırsın artık o senin alışkanlığına bağlı. Ben şu an 81'de oynuyorum arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi 80 ile 100 arasında bir ayar yapabilirsiniz. Hemen geçiyorum. Birinci şahıs nişancı bakış açısı 103'te. İşaret tarzı benim modernde, hemen bunun açıklamasında, daha doğrusu bunun nedenini göstereyim. Niye öyle yaptım. Mesela işaret atıyorum. Gördüğünüz gibi işaretim arkadaşlar bayağı bir uzun. Çok rahat bir şekilde takım arkadaşım görebilir. Ama sen bunu gelip neredeydi bir dakika. Klasiği aldığın zaman mesela gördüğünüz gibi hiç mesela direkt sade bir şekilde metreyi gösteriyor. Karşıdaki yani takım arkadaşının görmesi biraz daha zorlaşabilir bu işareti. O yüzden bunu herkes gelsin moderne getirsin. Daha sonra moderne getirdikten sonra aşağıya iniyoruz. Nişan yardımı bu açıkta arkadaşlar. Eğer jiroskop aynı şekilde jiroskop kullanmıyorsan bu ayarı mutlaka ama mutlaka açmak zorundasın. Çünkü zaten jiroskop kullanmıyorsun. Sprey atman zaten kolay değil.
Jiroskop kullananlar kullanmayanlara rağmen daha rahat bir şekilde sprey atıyor. Sen jiroskop kullanmıyorsan bunu mutlaka ama mutlaka açacaksın. Jiroskop kullanıyorsan bunu kapatabilirsin ama ben açıyorum çünkü nişan aldığımızda bu bizim daha rahat bir şekilde sprey atmamızı sağlıyor. Ben böyle alıştım. O yüzden bence bunu her türlü açın. Ana ekran ses işaretleri klasik modda geçiyorum. Tek tek hepsini okumayacağım arkadaşlar. Duvar engellemesi arkadaşlar bunu da aynı şekilde kapat alın. Neden? Hemen size göstereyim. Diyelim ki duvarın dibindesin, sağından bir adam geliyor. Bir dakika hemen şunu açayım. Duvar engellemesi açık diyelim. Elime silah aldığım zaman gördüğünüz gibi kesim kayboluyor. Mesela şu şekilde bak vuramıyorum. Mesela şuradan bir adam gelse mesela vuramayacağım. Bak gördüğünüz gibi. Ama sen bunu gelip bu ayarı kapatırsan duvar engellemesini, diyelim ki sağından adam geliyor. Bak yaklaşmama rağmen kesim kaybolmuyor. Şu şekilde eğildiğin zaman adamı vurabilirsin. Gördüğün gibi. Ama duvar engellemesini açarsan bu adamı vuramazsın bu gibi durumlarda. O yüzden mutlaka ama mutlaka duvar engellemesini kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağıya iniyorum hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde hemen hemen nerede kalmıştık? Duvar engellemesini kapattık. Bunları geçiyorum. Jiroskop daima açıkta oynuyorum. Sizler de eğer jiroskop kullanmıyorsanız lütfen ama lütfen alışmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü gerçekten jiroskopun faydası var. Daha sonra nişan özellikleri kapalı. Hemen grafik seslere geliyorum. Grafiklerde akıcıda oynuyorum. Sizler de herkes akıcıya alsın. Niye? Çünkü yüksek FPS akıcıda veriyor arkadaşlar. Akıcıyı alıp kare hızını en sağdakine getireceksin. Güç tasarrufu 5 FPS, orta 15, yüksek 30, aşırı yüksek 45, aşırı 60, aşırı artı ise 90 FPS anlamına geliyor arkadaşlar. Benim cihazım aşırı artı yani 90 FPS'i desteklediği için ben 90 FPS'i alıyorum. Sizin cihazınız hangi FPS'i destekliyorsa ona göre en sağdaki ayarı alırsınız. Daha sonra aşağı iniyorum. Stilde ben klasikte oynuyorum arkadaşlar. Genel ayarlar düzgünleştirme kapalı da, güç tasarrufu kapalı da, renk körü modu normalde oynuyorum. Parlaklık bu da oyun ayarı %150'ye getiriyorum. Neden? Telefon parlaklığını kısacaksınız, oyundaki parlaklığı arttıracaksın. Neden? Eğer sen oyundaki parlaklığı kısıp telefondaki parlaklığı açarsan telefon daha fazla ısınır. Daha fazla ısınacağı için de telefon daha fazla kasar. Daha fazla kastığı için de FPS'in daha fazla düşer. O yüzden yapman gereken ayar parlaklığı 150'ye getirmek arkadaşlar oyundaki. Kendi telefonunuzdaki parlaklığı ise düşürebildiğiniz kadar düşürün. Neden? Cihazınız daha az kasar. Ne kadar parlaklığı açarsan telefonun o kadar çok yorulur. O yüzden kasmasına sebebiyet verebilir. O yüzden dediğim gibi oyundaki parlaklığı açıyoruz. Telefonumuzdaki parlaklığı kısıyoruz.
Standart dışı ekranlarda en sağdakine getiriyoruz. Grafikleri otomatik ayarla kapalıda kalıyor. Butonu özelleştirdi arkadaşlar. Ben birinci butonda oynuyorum. Üçüncü butonda oynamıyorum veya ikincide oynamıyorum. İkinciyi kimse oynamasın. İkinci gerçekten çok kötü. Üçüncüde de oynayabilirsiniz. Ama ben birde oynuyorum. Bire alıştım. Neden? 1 ile 3'ün farkını hemen kısa bir şekilde anlatacağım. Diyelim ki buton var. Sen butonla oynuyorsun. Butonun diyelim ki elin şu sağa kaydı. Yani butonun üzerine gelmedi. Sağa kaydı. Mesela eğer sen bu 3'ü alırsan bu karakter ilerlemez. Sadece butonun içerisinde hareket ettirebilirsin. Ama sen bunu 1'e alırsan nereye dokunursan dokun, istersen sağa dokun, istiyorsan en üste dokun, en alta dokun, hiç fark etmez. Karakterin hareket eder. O yüzden ben her zaman 1'de oynuyorum arkadaşlar. 1 daha çok rahatıma geliyor. Ama sizler de eğer 3'te oynuyorsanız 3'e de devam edebilirsiniz. Ama 2'de kimse oynamasın. Çünkü 2 gerçekten kötü. Daha sonra hassasiyetlerimi hızlı bir şekilde göstereyim. Dediğim gibi normalde ben hassasiyetlerimi önceki videolarımda anlattım. Uygulamalı bir şekilde orada da gösterdim. Tekrardan bu videoya özel göstereyim hassasiyetlerimi. Ben bu hassasiyetlerimi sezon 2'den bu yana kullanıyorum. Hemen jiroskopumu da göstereyim. SS'ini alabilirsiniz. Daha sonra toplamaya geçiyorum. Toplamalarda otomatik toplama ben de açık arkadaşlar. Tek tek hepsini okumayacağım. Gördüğünüz gibi buradan kendi merak ettiklerinizi alabilirsiniz. Silahları ben normalde sadece M416'yı biraz fazla tutuyorum. 200 ve üzeri yapmanızı ben öneririm. Çünkü M416 hepimizin çok kullandığı bir silah. Hem yakın fight'ta etkili hem uzak fight'ta etkili. Yani uzaktan sprey atmakta etkili. O yüzden M416'yı bence olabildiğince 200 ve üstü mermi almaya bakın otomatik olarak. Aşağıya iniyorum. Aşağıya indim. Sağlık çantasını bir tane alıyorum. Nedeni ise sağlık çantası çok yer kapladığı için çantada birden fazla aldığınız zaman çantada çok fazla yer kaplıyor ve diğer malzemeleri almanız zorlaşıyor. O yüzden ben bir tane topluyorum. İlk yardım kiti en az 3 tane toplamanız gerekiyor bence. Ben 3 tane topluyorum. En fazla 5 tane toplayın. Dediğim gibi 5'ten fazla toplarsanız yine çantanız dolar. Diğer eklentileri alamazsınız. Sargı bezi 8'de, enerji içeceği 4'te, ağrı kesici 3'te, adrenalin şırıngası 1. Bombalara geçelim. El bombası 3 tane. En az bence 2 tane almanız gerekiyor. Eğer kullanmıyorsanız bile 2 tane bulunsun. Çünkü bazı durumlarda gerçekten işinize yarayacak arkadaşlar. Bomba çok önemli, el bombası. Sis bombası en az 3 tane kullanıyorum. Onu da aynı şekilde bence kullanmıyorsanız bile en az bir tane bulundurun. Neden? Çünkü kimi durumlarda gerçekten sis bombası da lazım oluyor arkadaşlar. Molotov da aynı şekilde bir tane topluyorum. Flash bombasını kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden sıfırda, yapışkan bomba 2'de ama kullanmıyorum. 2x hiç toplamıyorum arkadaşlar. Çünkü 2x gerçekten bilmiyorum çok kötü bir dürbün bana göre. Hiç kullanmadım. Hiç de sevmiyorum. Hiçbir zaman alışamadım. Acaba aranızda kullananlar var mı? Gerçekten merak ediyorum. Eğer varsa lütfen yorumlarda yazarsa bilmiyorum, merak ediyorum kimler kullanıyor acaba veya ne için kullanıyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim arkadaşlar. 2x'i bence kaldırılmalı oyundan. Çünkü gerçekten gereksiz bir dürbün.
Nişangah geldik arkadaşlar. Nişangah'ta benim nişangahım pembe. Bunu istediğin renki alabilirsin. Bu artık sana bağlı. Hangisinin gözün daha rahat alışkınsa onu alabilirsin. Bazı videolarda görüyorum, diyorlar ki işte yok beyaz aldığın zaman, beyaz işte nişangah rengi olduğu zaman daha fazla HS atıyor. Bu kesinlikle yalan arkadaşlar. Kesinlikle yalan. Sakın buna inanmayın. Renk ne olursa olsun hepsi aynı şekilde kafadan vurma oranı var. Yani beyaz yaptığın zaman veya siyah yaptığın zaman daha fazla HS atarsın diye bir olay yok. Buna sakın inanmayın. Hangisi gözünüze hoş geliyorsa o rengi yapın arkadaşlar. Ben pembe yapıyorum. Lazerim bu şekilde. Hologram bu şekilde. Bu yan nişangahta arkadaşlar gerçekten çok saçma. Hiçbir zaman alışamadım, sevemedim. Bilmiyorum aranızda sevenler var mı? Gerçekten onu da merak ediyorum. Eğer kullananlar varsa yorumlarda yazarsa onu da merak ediyorum. Ne için kullanıyorsunuz? Gerçekten işe yarıyor mu? Merak ediyorum. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. 2x'i dediğim gibi geçiyorum, bu lanet bir dürbün. 3x'i ben siyahta seviyorum arkadaşlar. Siyah gerçekten alıştım. Siyahla bilmiyorum daha rahat bir şekilde sprey atıyorum. Yani gözüme daha hoş geliyor. Genel olarak arkadaşlar ayarlarımız bu şekildeydi. Oyun içi ayarlarımız. Diğer videolarımda hassasiyet ayarlarımı göstermiştim. Oyun ayarlarımı da şimdi gösteriyorum. Eğer sizler de varsa bir video öneriniz arkadaşlar, işte abi şu hassasiyet çekebilir misin veya şu özelliği bize, şu oyunun şu ayarını bize gösterebilir misin dediğiniz noktaları bana yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince sizler için eğitici, öğretici videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.